Firma hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
E, firmamız Mersin Anamur ilçesinde e, yer almaktadır. E, ürünlerimiz kovan içi, e, kovan içerisinde oluşan bakteri, mikrop ve virüsleri temizlemek amaçlı kullandırdığımız dezenfektan gruplarıdır. E, hem önlem amaçlı hem de tedavi amaçlı kullandırdığımız ürünlerdir.
Burada getirmişsiniz. Fıs fıs şeklinde, sprey şeklinde.
E, evet, beş yüz milim, şey yedi yüz elli milim ve beş litrelik ambalajlar halinde satışa sunulmuştur.
Ne soruyor ziyaretçiler en çok?
Ee, en çok muzdarip oldukları rahatsızlıklardan e, bilgi almaya çalışıyorlar. Adi yavru çürüğü olsun, taş kireç hastalığı olsun e, ve e, genelde temizlik amaçlı e, kullanmaya çalışıyorlar.
Burada tavuk da görüyorum. Kovanlar şeyleri de mi temizliyorsunuz?
E, Bioxy'nin yelpazesi çok geniştir.
Kümesleri falan.
E, veteriner hayvancılık ürünleri olsun, tavukçuluk olsun, e, tarım ürünlerin, tarım alanında kullanılan ürünler olsun, e, birçok e, alanda çalışmaları vardır. E, onu da o şekilde getirmiştik.
Siz sadece arıcılık olduğu için bunu getirmişsiniz.
Evet, şu anda arıcılık fuarı olduğundan dolayı sadece e, bizi ürünümüzü getirdik.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.